Şimdi e, iki dakika.
Ne kadar oldu? Tamam, hepsine iki dakika, tamam.
Tamam, okey. Koç burcunun arkasında <laughs> Boğa burçlarına gelecek olursak, boğa burçları bak kariyer hayatlarıyla ilgili çok zor bir sürecin içinden geçiyor. Bak bu arada söyleyeyim şimdi daha önce. Boğa, ikizler falan kariyer, tamam mı? Ondan sonra, sonra diğerlerini anlatacağım. Şimdi boğa kariyer hayatıyla ilgili Rahu yani kuzey düğüm Haziran ayında on birinci evlerine girdi. Ne olacak? Boğa burçlarının kariyer hayatlarını elde ettikleri kazançları artacak. Boğa burçları iki bin yirmi üçün ocağından beri, zaten iki bin yirmiden beri kariyer hayatlarında mutsuzdular. iki bin yirmi üç Ocak'tan beri de kariyer hayatlarını elde ettikleri kazançlarla ilgili mutlu değildiler. Ama Rahu şimdi geldi Haziran ayında. Boğa burçları göreceksiniz. Kariyerinizde daha fazla para kazanacaksınız, daha fazlası dünya nimetleri gelecek, arkadaşlarınızla çok daha güzel zaman geçireceksiniz ve aynı zamanda kendinizden büyük kardeşlerinizle ilgili de çok pozitif, olumlu yönde gelişmeler yaşayacaksınız. Bir taraftan da hem kendinizden küçük kardeşlerinizle ilgili güzel gelişmeler var, bir taraftan da aile konuları ve ilişki konusuyla ilgili de pozitif ve olumlu yönde gelişmeler olacak. Boğaları çok seviyorum. Boğa candır, bir tanedir. Hani gerçekten bir boğa sevgim var yani, boğa aşkım var. Neyse, şimdi e, boğa burçlarına bir taraftan da özellikle şunu söylemek istiyorum. Eğitimler, seminerler, ondan sonra teknolojik konular, bunlarla ilgili çok pozitif ve olumlu yönde gelişmeler, gelişmeleri var. Ama enerjileri, mesela çocukları varsa çocuklarıyla ilgili biraz enerjileri düşük olabilir. Daha yoğun bir şekilde böyle işte dışarıda eğlenmeye, işte arkadaşlarıyla birlikte vakit geçirmeye, daha yoğun bir şekilde odaklandıkları bir sürecin içinden de geçebilirler. Tamam mı? Bak bunu bir buçuk dakika yaptım. Şimdi devam ediyorum. İkizler. Şimdi İkizler Burcu'na geçelim. İkizler Burcu para, para, para. İkizler Burcu'na gerçekten çok yoğun bir şekilde para gelecek. Ve İkizler Burcu iki bin yirmi üç Ocak'la iki bin yirmi beş Nisan arasında kariyer hayatıyla ilgili, itibarıyla ilgili, dış dünya görünürlüğü, bilinirliğiyle ilgili çok zor bir sürecin içinden geçti. Şimdi bu süreci tamamen bitti. Şimdi tam tersine kariyer hayatında bir büyüme, bir genişleme, bir ferahlama, böyle kasası parayla dolacak. Erken çocukluk dönemiyle ilgili çok büyük bir şifalanma, çok büyük bir rahatlama yaşayacak. Ama evleri değişebilir. Yani özellikle bu Haziran ayından itibaren
E çok para kazanırsa taşınacak.
taşınabilir. Yani çok para kazanmanın ötesinde mesela evinde yenilikler yapabilir, evinde bir şeyleri değiştirebilir, evine tadilatlar yapabilir, evinde çok ciddi değişiklikler yapabilir ya da evini değiştirebilir.
Okey.
Belki de e, ev ve arabasıyla ilgili çok büyük değişim sürecine girdi. Yani İkizler Burcu'nun hem evi hem arabasına değişiklik olacak. Eğer ki arabanız bozulduysa, arabanızla ilgili bir konunuz, bir probleminiz varsa bilin ki bundan dolayı. Ama güzel haber, sonrasında iyi olacak. Bu süreç sizi son derece pozitif ve olumlu yönde bir noktaya doğru götürecek. Ve İkizler Burcu arabasıyla da eviyle de ilgili kesinlikle mutlu olacak, rahat edecek. Onu bir kere baş başınca söyleyeyim. Hiç sıkıntı etmeyin, kesinlikle <laughs> üzülmeyin. Ondan sonra mutlu olun. Ay kamerada ne kadar güzel görünüyorum. <laughs> <laughs> Neyse, ikizler sizi de seviyorum. İkizlerle son, hayatımın son döneminde barıştım, barış imzaladım yani.
Ay Allah'ım.
Neyse. <laughs> İkizlerin arkasına gel gelelim yengeç burçlarına bak. Yengeçler. Ay perişan oldular. Çok zor bir dönemin içinden geçtiler iki bin yirmi üç Ocak'la iki bin yirmi beş Nisan arasında. Çünkü Satürn dokuzuncu evden birinci evlerine beşe dokuz transit yaptı. Böyle her şey üstlerine üstlerine vesaire gelmiş. Çok ciddi anlamda yorulmuş. Bunu aldıkları bir sürecin içinden geçmiş olabilirler. Ha şu dönemde de özellikle kariyer hayatları ile ilgili bazı olaylar yaşıyorlar. Yani kariyer hayatınızla ilgili bir problem, bir sorun, bir sıkıntı yaşıyorsanız bilin ki bu sizin için öğretici bir süreç. Farkındalık içinde ilerleyin. Sonrasında sizi son derece iyi ve güzel bir sürece götürecek. Stres yapmayın, korkmayın, endişe etmeyin. İyi olacak. Şunu söylemek istiyorum yengeç burçlarına. Bir kere yengeç burcu bu yaz çok güzel bir yaz geçirecek. Bak, yalnız yengeç burçlarına bir konuyla ilgili bir uyarıda bulunmak istiyorum. Çünkü çevrem, ya bu enerjinin farkındayım. Bu Haziran'ın başıyla on dokuz Ekim arasında Jüpiter sabah çok sert bir şekilde geçiyor, tamam mı? Birinci evden olduğu yerden inanılmaz sert bir şekilde geçiyor. Hani Jüpiter normalde bir eve girer, tamam mı? Böyle girer, ondan sonra ters döner, sonra ondan sonra tekrar düz döner çıkar. Ama bu sefer bir girdi, şak diye böyle geçiyor.
Bir giriyor, pir giriyor.
İnanılmaz hızlı geçecek. O yüzden Jüpiter çok güçlü bir etki yaratacak. Bir sürü yengeç burçları boşanmak isteyebilir. Yani birden ay ben bıktım hepsinden, her şeyden boşuyorum. Ondan sonra diyebilir. Sakin olun, boşanmayın hemen. Ondan sonra eğer ki bir probleminiz, sıkıntınız varsa psikoloğa gidin, psikiyatriste gidin, psikoloji, psikanaliz, artık Allah ne verdiyse terapi ne gerekiyorsa yapın. Ondan sonra sakin olun. Hemen çevrenizdeki, hayatınızdaki herkesi fırlatıp atmayın. Bir sakin olun. Çünkü Jüpiter orada çok güçlü bir etki veriyor.
Hmm. Bir üstüne yatın diyorsun.
Yani ha bir üstüne yatın, bir sakin olun. Yani çünkü e, birinci evinden geçeceği için yengeç burçlarının, yengeç burçları hayatlarındaki bir sürü şeyle ilgili bir özgürleşme yaşamak isteyecekler. Ondan sonra böyle ciddi bir açılım yaşayacaklar. Yaşayacaklar da bu arada. Bir sürü özgürleşmeler yaşayacaklar. Kendileri çok hafifleyecekler. Bu yaz çok güzel bir yaz geçirecekler. Kendilerini böyle çok iyi hissedecekler. İşle ilgili bir olaylar molaylar konular var ama iyi olacak. Ay iki dakika olmuş. Ondan sonra yengeçe evet.
Evet, yengeçe torpil yaptın. Evet, aslan hadi.
Sonra